Bugün jelibon oyunu oynuyoruz. Jelibon sağlıksız olduğu için meyvelerle. Oldu kardeşim, açabilirsin. Şimdi sen seç. Bu. Oldu.
Zehirli mi? Ne? Zehirli mi? Değil. Ben kapatayım anne. Değil yemeği de var. Seç bakalım. Zehirli değil. Al ye. Zehirli mi?
Azıcık ye.
Nasıl? Ben bunu seçiyorum. Zehirli mi?
Zehirli değil.
Hadi bitir sen de. İlk ağzındakini tut.
Sihirli. Yiyeceksin. Biz çok eğlendik. Abone olup like atmayı unutmayın.